Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Brookhaven oynayacağız ve karakterimizi Enid yapacağız. Bir dahaki bölümde de Wednesday yaparız. O zaman gelin başlayalım. Şuradan şunu seçelim. Ten rengimizi normal yapalım. Şuradan yapalım ten rengimizi. Saçımızı yapalım. Anekami, anekami, anekami. Şöyle. Şu saçı da seçelim. Tamamdır. Şimdi. Şu yok, olmaz. Ondan sonra ne seçsek? Üstümüz gökkuşağı bir şey olmalı. O yüzden şuraya gökkuşağı oldu. <laughs> Bakın renkli bir şeyler olsun. Şimdilik bu olsun. Tamamdır, bence oldu. Oldu bence yani. Şimdi biraz gezelim, dolaşalım. Şöyle dolaşalım. Çok eğlenceli. Arkadaşlar o zaman şimdi o satılık ev diyorlar. Ben evimi silip Pişt. Al. Al. Satılık bir ev demek. Al. Al şu parayı. Adam gitti. Ev alacağım. Ev artık benimdir. Kapıyı açmıyor adam.
Ah. Al sana para. Hah. Kapı kapı. Kapıyı açmadın. Ay, giremiyorum. Aa, banladı lan beni. Abi banladı beni. Banladı beni ya. Enid gibi bir kızı banlayan olur mu hiç? Allah'ım. Neyse ya. Şimdi bence boyumuzu küçültelim. Anne baba arayalım. Şuradan gidelim, anne baba arayalım. Merhaba, annem olur musun? Yuppi, annem oldu. Evin içerisine aldı beni. Şimdi evin içerisinde bir yürüyelim. Şimdi ay şuraya oturak. Biraz televizyon izleyelim ya. Enge. Şu an televizyon izliyorum. Aa. Amcacığım sen bizi onunla korkutabileceğini mi sanıyorsun? Allah aşkına. Allah aşkına onunla korkutacağını mı sanıyorsun sen? Çim. Bizim de baltamız var koçum. Hadi git. İşte böyle gidersin. Ben artık Enid değil, çok dikkatli bir polis olacağım. Ne oluyor lan? Ananı satarım senin. Lan git lan. Git lan. Git lan. Git lan. Git. <laughs> Dur ben polis. Ne oluyor? Polise mi vurdun sen? Polise mi vurdun sen? Nerede? Nerede o bücür? Nerede o bücür? Anik tak mi? Anik tak mi?
Allah! Allah! Sen bir tane polisi indirebileceğini mi sandın? Tek vuruşta beni indirebileceğini mi sandın? Allah! <laughs> Hey! Vura vura gidiyorum vallahi. <laughs> Dı, dı, dı. Aklıma bir fikir geldi. Ben kız olacağım. Dur. Anik takmi, anik takmi. Anik takmi, anik takmi. <laughs> Bu adam da her yere ateş ediyor. Anik takmi. Saçı seçelim. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar girişte merhaba arkadaşlar demedim sanırım. Yani o yüzden merhabalar. Şu an mesleğimde çalışıyorum. Yalnız elimde balta var. Balta. Niye? Ninja. Orada bir tane çocuk var. Neyse o da polis herhalde. Dur at çıkartacağım ben. Atla koşacağım onu. Hadi kırbaç, hadi kırbaç. Kırbaç diyorum yalnız ben buna. Aslında bunun ismi Kömür. Hadi kömür, hadi kömür. Hadi de oğlum de, de. Atların böyle yavaş gittiği nerede görülmüş ya? Lan de. De ulan de. De ulan de. De lan de. Senden beklemezdim ha. De, de ulan de. De ulan de. De ulan de. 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 Bülü bülü bülü. Bülü bülü bülü. De oğlum de.
Allah rahmet eylesin şimdiden. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin hocam. Hop hop. Bir şey söyleyeceğim. Eğer buraya girerse ben giremem. Hadi oğlum hadi de de. Nereye gitti o mal? Tabii keltoştu. Keltoş babana koş. Keltoş muydu ki? Hatırlamıyorum ki. Hocam aramalara çıkıyorsun yalnız. Aa bu çocuk işte. Ayvayı yemedin mi sen? Ayvayı yemedin mi sen? Tamam mı? Ayvayı yemedin mi sen? Ayvayı yemedin mi? Tam da yedin işte ayvayı. Ham diye yedin. Hem de tam dibinden yedim biliyor musun? Tam dibinden. Tam. Tam böyle soktun girdi. Hı. Sen ayva yemedin mi? Yedin vallahi. Bak sıkıyor bir yerden. Neredeyse sıkıyor bir yerden. Nerede lan bu? Ne yapıyorsun lan sen? Aa elledi bana. Ya popomu elliyor ya. Kimsin lan sen? Onu bir türlü aklımdan çıkaramıyorum. Kömür. İsmini ne koyak? Kömür. Bir yerden sıkıyor ama nereden sıkıyor belli değil. Nerede o Allah'ın belası? Yukarıdan sıkıyor herhalde. Atım sakin olur musun? Zıplamazsan sevinirim yalnız. Bari birisini bile tutuklayalım. Yalnız hırsızlık yapmayacağım. Nerede görülmüş polisin hırsızlık yap? Bu kasada.
Hanımefendiciğim neredesin acaba? Nerede bu lan? Kimsin lan sen? Lan ev bana kalmış. Bombayla patlatacağım. Vallahi görülmüştür. Görülmüştür bir yerde de. <laughs> Ben görülmüşümdür. Çünkü ilk defa bir tane polis olarak ev patlatacağım. Üstüme de soygun kıyafete gireceğim. İnek mi? İnek mi? Ay, değil bu. Kaç kaç. Hadi kömür, hadi kömür. Hızlı olman gerekiyor. Şimdi bankaya gidiyoruz kömürle. Dur. Bankayı soyacağız. Bir polis oldum, bir şey oldum diye. Zıplama. Kaldırın elleri diyeceğim de. Demeye gerek yok. Koşalım koş. Aynen zıplayarak koş. Allah. Allah billah. Nereye soysak? Ha markete soyak. Koş koş koş. Marketi soymamız gerekiyor. Bırak. Tamam. Şimdi. Dur. Şimdi dondurma dükkanını soyayak.
Hadi gel artık. Olmuyor. Ne oluyor lan? Polise yakalandık, olamaz. Kaç kaç kaç. Hemen şu evin kasasını soymak. O yansın. Ben de arkadan gireceğim. Dur, nerede? Kapıyı açtı lan. Bak nerede? İnşallah yukarı çıkarlar. Kızım buradan gidemezsiniz artık. Ben de yukarıdan çıkarım. Yukarıdan gizli bir yer biliyorum. Onlar müzik çalıyorlar. Şimdi yatak almam gerekiyor benim. Nerede yatağım?
Bak şuradan balkona. Aa, evi sildiler ya. Neyse. Başka bir ev soyarız biz. Böyle soyarız. Benim pek ne gözleri yok. Enik takmi, enik takmi. Sadece üst kata çıkalım. Üst katta beni bulamazlar çünkü. Üst kata Allah Allah. Çatıya çıkmazlar hiç umarım ki. Ama çatıda ne yapacaklar ki?
Bu evi yapacağım. <clears throat> Bu ev. Kasasını öğrenip geleceğim. Yukarıda yanlış hatırlamıyorsam kasası. Nerede bunun kasası? Dur. Kasasını bulamıyorum evin. Ev kasası yok. Yok muydu ki ya? Ama vardı, ben öyle hatırlıyorum. Değiştirek şunu. Nerede değiştirme butonu vardı. Gördüm. Yokmuş. Umarım kasası yok yani. Sanırım yok evin kasası. Aynen. Evin kasası yok sanırım arkadaşlar. Bulamadık. Ne yazık ki. Aha arkadaşlar. Vallahi billahi buldum. Vallahi billahi buldum. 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 Hangi evi inşa alacağımı buldum. Evlerimi de yok. Burada bunların hepsi.
Ne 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 ne. <laughs> Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu? Çiu çiu. Çiu çiu. Çiu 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 çiu. Çiu çiu çiu. Çiu çiu çiu. Çiu çiu çiu. Çiu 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 çiu. Dala. Giremiyorum çocuk nasıl? Bir dakika. Sığınlarda baktınız. Ama ben mi zaten söyledim? Bak ben mi zaten söyledim? Benim kasası yok arkadaşlar ne yazık ki. Olmasını çok isterdim. Ve yerini bilmek çok isterdim. Yalnız beni duydunuz mu siz az önce? Herhalde az önce hiç duymadınız beni. Dedim ki kalenin ben böyle zaten girdim. Tekrar gireyim bakayım. Arkadaşlar. Kodum orada kadın.
Çok korkuyorum şu an. Ablacığım ne olur bu videoyu izlediğinde şey sinirlenme. <laughs> Bu ev tehlikeli, ben buraya hiç girmeyeyim. Ben buraya hiç ayak asmayayım. O zaman başka bir videodan görüşmek üzere arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brookhaven oynadık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Like, like, like.